Yo, bütün bölümleri tamamladım ama Noel'e bir bakalım. Noel'i merak ettik. Noel'i merak ettik çünkü ona bir bakalım. Demek ki bu oyunun devamı gelecek. Yani askıda bıraktılar bariz. Çok büyük bir şey yaptık ve bu ne ki? Yine kapının oradan başlıyoruz. Devamı bu mu? Çok iğrenç bağırıyor bu arada.
Black star overhead, white garden below. The child demanded a man made of snow.
Yılbaşı gecesinde Noel bölümü oynuyoruz. Aa, kardan adam mı yapıyoruz? Ana. Kar topla. Aa. Gerçek gibi yapıyoruz. Tamam. Yuvarlayalım. Hop, kafa topla. <laughs> Çok tatlı yapmışlar ya. Tamam. İstediğim süsü ekleyebiliyorum galiba. Neler varmış? Tam başa sardı. Bu şapka hoşuma gitti. Ama kardan adamın üstünde kendini çok göstermiyor. Hayır, bu hiç olmadı. Şey, temel gibi oldu. Tamam, spor şapka. Atkı. Bu neymiş? El. Bıçak mı lan o? Aa, tırpan çok tatlı durur bu arada. İki tane kol takacaksak güzel bence.
Çok kötü oldu bu arada. <laughs> Yok yok, tırpan olmuyor arkadaşlar. Aa, istediğim yere takıyorum. Ondan olmamış, tamam. O zaman <laughs> ha, yok yok olmadı. Tamam, dalga geçmeyelim çünkü. Düzgün yapalım. Bize kollarını kocaman açan bir Noel Baba. Ya. Başka bu ne? Çubuk. Çubuk nereye? Ben öyle bir şey düşünmedim bu arada. Çubuk nereye? Aa, onunla da galiba kol yapabiliyoruz. Tamam. Göz mü? Küçük göz daha iyi bu arada. Bence çok güzel oldu. Mükemmel oldu bence. Aa, boynuzlu Noel'e yakışır şekilde. Tam Noel ruhuna yakışır bir Noel Baba oldu. Diğer atkı nerede? Yeşil atkı. Ha, ben bir yeşil de takmak istiyorum. Bir dakika. Yok yok, kırmızı iyi. Hadi bakalım. Arkadaş her yerden çıkıyor. Arkadaş. <laughs> Kar topu oynayacağız. Aa, gözlere fırlatacağım, tamam. Yok, gözleri değilmiş, çocuğuymuş. Dondurdu bizi. Şerefsiz. Ayaz. Ha, elimizde varmış. Ben yerden almak için uğraşıyorum. Tam bilmediğim için böyle oldu. Niye Ayaz? Yendik. Terbiyesiz. Ver kafamı. Noel Babamın kafasını.
Ya bu bebek çok şapşirik ya. O Noel Baba sırıtıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Hadi bakalım. Harbiden Noel Baba sırıtıyor. Bulalım.
You must break free.
Biberon gitti.
You have to break free.
Kurabiyeler nerede? Tabii ki kurabiyelerimizi yemeden gitmiyoruz. Çünkü biz Noel Baba'yız. Noel anneyiz. Yani bu bebek sürekli bize bu işleri yaptırıyor. Kapı açıldı kendi kendine. Ya Niv nerede ya? Niv de gelsin. Çok üzülüyorum Niv'e. Aa, wow. Bezin nerede? Ben onu bulurken kaçacağım tabii. Yukarısı açılmış. Orada çocuğun odası vardı. Ah. Kardan adam mıydı o ya? Aa, ay bu o adam. Tüh. Ben bu arada videoyu düzenlerken fark ettim. O adam diyormuş hani kendi oyuncaklarımı yaptım falan diye. O yüzden o adam olduğunu hemen anladım. Bebeğe kıyafet giydir. Al. Aa, hindiyi dondurucudan çıkar. Bebek gelir zaten kendi, onu almayayım. Dondurucu şurası. Çıkardık, fırına koyalım. Ay çok güzel. Koyduk. Ha burası fırın değil ki. Yo burası fırın. Kapı mı? Wow. Bebek orada. Demek ki kapı bu kapı.
Aa! Aa! Niye? Aa! Şu an çok mutluyum. Ağlayabilirim. Niye sana sarılmak istiyorum. Gel sana sarılacağım. Bırak hediyeyi gel. Annem gel. Oy, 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 oy. Aa! Ve çok iyi gözüküyor. İnşallah ölmemiştir. Çok mutlu oldum onu görünce. Evet, hediyeler. Hediyeleri ağacın altına koyalım. Hadi Niv. Bebeğin de keyfi yerinde herhalde yılbaşı olduğu için. Bugün uslu duruyor. Çok güzel. Bebek sen uzak dur, orası tehlikeli. Yemek yandı. Ay. Bunu niye elimden bırakamıyorum ha? İçeri mi gir? İçeri gir. <laughs> Hindi kaçtı. Hindi vardı girerken gördüm. Gerçekten bunu yaptığıma inanamıyorum şu an. Ya ben bebek uslu duruyor diyorum. Daha 2 saniye geçmiyor başımıza gelene bakın. Oraya girersek olacağı buydu yani. Başımıza bir şey geleceği belliydi. Hiç korkma. Hindiyi masaya mı koy? <laughs> Ya gerçekten alay. <laughs> Hindi beneklenmiş, kirlenmiş yerde. Ya dalga geçiyorlar ya. <laughs> Böyle troll bir oyun olabilir mi? Ay ni. Aa, bidi bidi bidi. Hadi bakalım. <laughs> Sen diyor ki ya öyle kötü kötü bakma işte ya. Ne güzel Noel geçiriyoruz. Troll oyun ama bayıldım bu oyuna ben. <laughs> Sen yazıyor ya. Bak öyle. <laughs> Neyse hadi içelim. Wow, çok medeniyiz bu arada. Allah. Onun içine bile göz koymuş ya. Hayır. Bunu yemem. Hayır. Ya bir de pis pis sırıtıyor. Bunu yemek istemiyorum. Tavşanı, koyunu, kediyi koymuş önüme ya. Koyunu yiyeyim bari. Tavşanı da yiyebilirim. Kediyi yemeyeyim.
Ay yiyor bir de. Yemeye devam et. Seçebiliyoruz. Şuradaki bir şeyler vardı orada, onlardan yesen. Zorla yediriyor arkadaş, işkence gibi ya. Hayır. <laughs> Tavşan yine kaçtı. <laughs> Ya gerçekten oyun harika değil mi ya? Bunu yapma. Ay, onunla göz göze gelince şey bıraktım. Bir koyun mu kaçamadı? Ah zavallı. Biberonu mu iç? Oo kızdı. Ah! Niye? Her şey gerçek haline dönüyor. 2 dakika mutlu olduk ya. Oh my god. Kuyuya mı atmış biz bir de? Aa. <laughs> Gitar çalan bir tane orada şey gördüm bu arada. Kardan adam. Biz ağız koymayı unutmuşuz. Nasıl ağız koymam ya? Bunu nasıl unutabilirim? Neyse ağzı yokken bile ifadesi var ama benim kardan adamımın. Bunlar bana doğru döndü, size söyleyeyim. Hatta şu gitar çalan şurada duruyordu be. Kapanmıyor da kapı. Kapanmasa daha iyiymiş. Niye? Ne oluyor lan? Hediyeleri. Aa, yılbaşı ağacını süsleyebiliyoruz. Ona. Gördünüz mü hediyelerimize ne yapmış? Kardan adam. Sen ne yapacaksın acaba hediyeyi? Ağacı süslüyorum bu arada. Çünkü ağaç süslemek çok zevkli.
Bebek hediye istiyormuş. Götürelim hediyesini. Bebek çok şey istiyor bu arada. Bize yaptıklarından sonra bir de tahtına oturmuş ya. Prens. Bunlar korkuyor bu arada. Dalga mı geçiyorsunuz lan? <laughs> Aa, benim kardan adamım değil değil mi bu değil? Alkol mü içiyor lan o kardan adam? Ne yaptı lan bu? Kardan adam mı dövdü? Hediye. Ne hediyesi ki bu? Ay göremedim orayı. Al hediye. <laughs> Niye? Gitti Niye? Şu an o kadar üzülüyorum ki Niv'i düşündükçe. Kar topları nereye gitti? <gasps> Ödümü patlat. Buraya ne olmuş lan? Her taraf kar dolmuş. Bu bebek de iyice cinlenmiş gibi. Niye? Çok üzülüyorum. Niv'e çok bağlanmışım, fark etmedim. Ne oluyor? Aldım, usul usul gidiyorum. Gittikçe yavaşlıyorum çünkü her taraf buz gibi olmaya başladı. Bu ne ya? Evin içinde dışarıdan daha fazla kar yağıyor. Al. Aa, Niv. Yavrum sen gelince ben çok mutlu oluyorum. Ama böyle çok üzücü. Hangi hediye atsak şu hareketli olanı merak ettim. Wow. Bu bildiğiniz su lastiği bu arada. Niv sana yapmam Niv. Niv'i öldürdüğün için bu. Zaten ölmüyorsun sen.
Gel yatağa hadi. Hala bu manyakla ilgilendiğimize inanamıyorum. Anam bu kilo mu almış? Göbüşü mü şişmiş bunun? Hadi hadi bu. Aa, Niv. Niv hediye etmiş. Niv'e biz hediye edeceğiz. Ay çok mutlu. Üzüntüden korkmuyorum. Çok üzülüyorum Niv'e. Çok kalbim kırıldı.
No! Why did you bring him here?
Biz bu bebeği iyice serbest bıraktık galiba biz.
Not this time.
Aa, engelleyebilir belki de. Şimdi arkadaşlar oyunu tabii ki de baştan başlamıyorum. Sadece artık Noel şey olduğu için ağacımızı süsleyelim. Şu hediyeleri açmak istiyorum. Hah, Noel bölümünü tamamlayınca açabiliyorduk. Ha, aynı hediyeler çıkıyor. Bakayım. Evet, tamamen her şey aynı. Aa, çok tatlı. Bu şekilde bölüm bitiriyorum. Arkadaşlar oyunu bitirdik. İkincisi var mı falan bilemiyorum. Artık göreceğiz onu. Bakacağım yani bir ek paketleri falan var mı diye bir şeyler yazdım çünkü en sonunda anlamadım. Bu arada önce artık Outlast 2'yi bitireceğiz. Artık her ne olursa olsun sırada o var. Outlast 1 çok hani zor zamanlar geçirdim oynarken. <laughs> Ama bir şekilde hallettik, bitirdik. 2'yi de aynı şekilde olacağına inanıyorum. Ki daha az korkunçmuş galiba. O tip yorumlar, yani yorumlardan öyle çıkarım yaptım. Bilemiyorum artık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm görüşürüz. Hoşçakalın. Bir dakika. Bu arada karşımdaki kötü bir hayvan olsa ona bu şekilde vuramam. Ama cin bebek olunca vurabiliyorum. <laughs> Tipe bakın.